Biz kahd-i rical döneminde yaşıyoruz. Kahd-i rical ne demek? Adam kıtlığı var. Yok. Hani maddi anlamda da adam yok. Gidiyorsunuz iş yaptıracaksınız, usta yok. Manevi olarak da öyle. Vallahi kalmaz. Haşa sizi tenzih ediyorum. Ben iş anlamında adam yok diyorum. Bak. Manevi anlamda da öyle. Düşünün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'ta kalbi iman ve hikmet ile doldu. Peygamberin bile kalbi bazı noktalarda müdahaleye ihtiyaç duyuyorsa varın bizi sizi düşünün o zaman. Bir peygamber dahi başka bir peygamberin yanında diz çöküp ondan bir tecrübe aktarımı yapıyorsa varın bizi düşünün. Biz ne yapıyoruz o zaman? Sadece peygamberimiz Kur'an'ı dinlemekle bu iş olsaydı o zaman biz de sadece YouTube'a bakaraktan alim şeyh olabilirdik. WhatsApp durumlarına bakın bizim insanların. Bütün her şey orada var ama yaşantıya gel. Dün akşam bir gece öncesinden WhatsApp durumunda ayet paylaşan adam bir gün sonra tam tersini yapıyor. Bir sünnetin aklı bir gün sonra tam tersini yapıyor. Demek ki bu iş böyle değil. Gideceksin, bir büyük zatın dizlerine dizini vuracaksın. Diyeceksin ki bana bir şeyler öğret. Senin malını istemiyor. Zaten bu olsa yeter. Malı istemiyorsa yeter. Artık gerisi tamam oluyor zaten. Bitti. Biz neyin inadını yapıyoruz? Nefis bizi aldatmasın. Bakın öyle bir hale gelmişiz ki tabutu taşıyan öleceğinin farkında değil. Mezarı kazan öleceğinin farkında değil. Ölüyü mezara koyan da öleceğini bilmiyor. Ama ölüm pusuda nice dostlarımız gitti. Nice büyüklerimiz gitti. Şimdi soruyorum birçok kimseye. Dedenin mezarını biliyor musun? %60-70 evet diyor. Dedenin babasını biliyor musun? Çoğu bilmiyor. Dedenin dedesi unutmuş herkes. Biz de öyle olacağız. Bu dünyada ismimizi son bilen kimse de öldüğünde yok olup gideceğiz. Gideceğiz. Birisi bize Fatiha okumayacak. Birisi bizim kalkıp da kabrimizin başında gözyaşı dökmeyecek. Ancak Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'ne gidin. Ne kan bağımız var ne akrabalığımız var. Dünyanın neresinden insan buraya gelse diyor ki gidin onun kabrine. Değil mi? Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri var değil mi? Biz buraya geliyoruz, nereye gidelim diyoruz. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri diyorlar. Ne benim amcamdır, ne arkadaşımdır. Bir mana sultanı. Gidiyorsunuz onun yanında gömülen, onun yanında olan da ondan nasibini alıyor. Biz de öyle olalım. Bu mana alemlerini, mana padişahlarını bizler görelim, yanlarına gidelim, istifade edelim. Ne kaybedeceğiz ya? Ne kadar dünya mal mülk mülkümüz olsa 50 yıl zengin yaşarız. Valla bir bakarsın bir musibet gelir, elimizde olan her şeyi alır. Ama biz Allah katındaki kadro kıymetimizi bu şekilde kazanalım. Öyle olsun ki ruhumuz sonsuz olduğu gibi kıymetimiz de bizimle beraber sonsuz olsun. Allah-u Teala bizleri affeylesin.